Cümleten selamünaleyküm dostlar. Dünyadan Türkiye haberleriyle tekrar beraberiz. Ortalık allak bullak olacak. Dünyanın dört bir tarafından havada savaş kokuları var. Öyle böyle olmayacak. Bir taraftan Çin Tayvan'a dalmak üzere. O bir taraftan Rusya Ukrayna'ya girmek üzere. Ama bu mesaj dünyanın dört bir tarafında Çin'e, Rusya'ya kafa tutan ülkelere. Birileri birilerine kafa tutuyor ama olan yine masumlara ve mazlumlar olacak. Tüm bu hengamede biz ne yapıyoruz? Türkiye ne yapıyor? Neler olacak? Ne oluyor? Tüm bu konular ve daha fazlası için bölümü diyor dostlar. Rusya bugün yapmadığını yapıyor ve Ukrayna'daki diplomatlarını geri Rusya'ya tahliye etmeye başladı. Ukrayna'da bir tane bile Rus diplomat kalmayacak. Bu savaşın başlayacağının bir işareti olduğu iddia ediliyor Avrupa basınında ve bu yönde hazırlıklar son sürat devam ediyor. Öyle adımlar atıyor ki Rusya tarafı, diğer taraftan Amerika, NATO öncülüğünde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama onların attığı adımlara karşılık Rusya'nın da attığı adımlar var. Tabii bu noktada Türkiye'de durmadan açıklama yapıyoruz. Türkiye'de Rusya'ya şu mesajı veriyor. Kırım'ın işgalini tanımadık, tanımayacağız. O bir taraftan Türkiye-Ukrayna işbirliği, beraber adımlar ilerliyoruz. Son sürat devam ediyoruz. Biliyorsunuz Türkiye Ukrayna'da yatırımlar yapıyor. Ukrayna Türkiye'de yatırımlar yapıyor. Türkiye Ukrayna ortak uçak motoru, füze motoru ve diğer şekilde teknoloji transferleri yapılıyor. Özellikle Türkiye Ukrayna'da İHA SİHA fabrikası kuruyor. Hem Anka hem de Bayraktarlar. Tabii Ukrayna'da dönen olaylar çetrefilli bir sancının başlangıcı ve sonucuna doğru gidiyor. Bir taraftan Avrupa ve Amerika, o bir tarafta Rusya ve Rusya'nın desteklediği diğer ülkeler Ukrayna'nın etrafında har har ediyorlar. Birbirlerine çökmek üzereler ama olan oradaki masumlar olacak. Rusya Belarus'a asker göndermeye başladı. Rusya Belarus'a S-400'ler gönderdi. Rusya Belarus'a balistik füzeler gönderdi. Rusya Belarus'a neyi var neyi yok oraya aktardı, transfer etti. İddialar şu ki Rusya Belarus tarafından, Rusya Donbas tarafından, Rusya Kırım tarafından Ukrayna'ya giriş yapacak ve Ukrayna'yı boydan boya ikiye bölecek. Ukrayna'nın yarısını, o Dinyester nehrini boydan boya işgal edecek Ruslar. Nehrin diğer tarafı ise Ukrayna'ya bırakılacak ama Transdinyester bölgesinden, Moldova bölgesinden de Rus güçleri nereye? Ukrayna'ya giriş yapabilir ve öyle bir durumda Amerika, İngiltere devamlı surette Ukrayna'ya şunu söylüyor: biz senleyiz, desteğimiz seninle, korkma, ilerle, Ruslara karşı şunu yap bunu yap. Ama Ukrayna'ya gerçek manada desteği veren Türkiye. Amerika ve İngiltere sözde Ukrayna'ya açık destek veriyor. Almanya Ukrayna'ya destek vermiyor. Üstü kapalı şekilde Rusya'dan yana yer alıyor. Evet.
Arkada size iki tane harita paylaşıyorum. Bir, Amerika'nın Ukrayna'ya gönderdiği uçakların gidiş güzergahı, rotası. Diğeri ise İngiltere'nin Ukrayna'ya gönderdiği silahların giriş rotası. Şimdi Amerika Ukrayna'ya silahları gönderirken Türkiye'nin hava sahasını kullanmıyor. Yunanistan üzerinden gidiyor. Niçin? Çünkü Türkiye Amerika ve Rusya arasında denge politikası güdüyor. Ne Rusları kızdırmak istiyor ne de Amerika'yı çok şımartmak istiyor. O bir taraftan Almanya'da Amerika, İngiltere ve Rusya arasında denge politikası gidiyor. Nasıl? İngiltere'den kalkan silah yüklü uçaklar Almanya üzerinden gidip Ukrayna'ya gitmiyor. Böyle bir rota çizerekten Ukrayna'ya giriş yapıyor. Çünkü Almanya'da Rusları kızdırıp don kıyamet soğukta donmak istemiyor. Biliyorsunuz Almanya'nın kullandığı gazın büyük bir oranda Ruslardan geliyor. Avrupa Rus gazına muhtaç. Tabii tüm bunlar yaşanırken Estonya tarafından NATO'ya bir duyuru geldi. Ey NATO, benim üzerimde yani ülkemde 5000 tane NATO kuvvetini konuşlandırabilirsin. Bekliyorum. Asker gönder. Estonya'da da korku dağlar aştı. Estonya'da Rusların işgalinden korkuyor. Öyle bir kıvılcım çakılacak ki sevgili dostlar. Hani 1. Dünya Harbi'nde yaşanan olayların benzer bir versiyonu, 2. Dünya Harbi'nde yaşanan olayların benzer bir versiyonu yaşanıyor. Ama daha çok 1. Dünya Harbi'nde öncesinde yaşanan olaylar şu an dünyanın dört bir tarafında yaşanıyor. Bu sadece Rusya, Ukrayna, Amerika, NATO, İngiltere, Türkiye bu eksende değil. Dediğim gibi Çin tarafında da büyük bir gerilim var. Çin Tayvan'ı işgal etmeye hazırlanıyor. Bu hem Rusya'nın hem Çin'in Amerika'ya gövde gösterisi, dünyaya da şu mesaj olacaktır. Ey dünya, ey Avrupa, Amerika'ya güvenmeyin. Bakın artık Amerika sizi koruyamaz. Bizler büyüdük, bizler dev olduk. Rusya ve Çin artık dünyanın yeni güç politikasındaki söz sahibi bizleriz demeye hazırlanıyor Çin ve Rusya. Eğer ki bir harekat ve operasyon başlarsa Rusya bir taraftan başlayacak, Çin o bir taraftan başlayabilir. Bu hiç de azımsanmayacak bir iddia. Olabilir mi? Her şey olabilir. Son tahlilde TikTok'lar başladı. Bir taraftan Rusya bir hafta gibi bir süre konuşurdu. 7 gün vermişti. O bir taraftan Amerika'nın yığınakları arttı ve İngiltere'nin, Amerika'nın Ukrayna'ya devamlı surette silah sevkiyatları arttı. Diğer taraftan Türkiye'nin Ukrayna'yla ilişkileri ve Türkiye'nin Ukrayna'ya gönderdiği İHA'lar, SİHA'lar. Neler neler. Bunlar hepsi ama hepsi bir hazırlık ve eğer ki bir kıvılcım koparsa bizler Türkiye'nin de yapacağı, atacağı çok ama çok önemli adımlar var. Türk devleti vakti ve zamanı geldiği andan itibaren öyle atacağı adımlar var ki nerede? Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Suriye'de, İran kuzeyinde, daha birçok noktada. Hep diyorum ya, durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Sadece vaktini ve saatini bekliyoruz. Tabii dünyada tüm bu olaylar yaşanırken kendi başına bir dünya olan Kuzey Kore. Füzelerin efendisi Kim Jong füze fırlatmadan duramıyor.
<laughs> Ne yapıyor bu füzelerin efendisi? Canı çekiyormuş. Her gün ama her gün durmadan füze atışında bulunuyormuş. Tuşa durmadan basıyor. Şuraya fırlatıyor, buraya fırlatıyor. Ve bu yaptığı füze denemelerinde Amerika'ya, Japonya'ya mesajlar veriyormuş Kim Jong. Vay füzeci vay. Adam yılbaşından beri havai fişek atar gibi füze fırlatıyor. Oraya buraya füze sallıyor. Hem Amerika'ya hem Japonya'ya hem de Güney Kore'ye akıllı ol bak buradayım diyor. Ama dünyanın dört bir tarafında da gelen değişik değişik sesler umrunda bile değil. Onlar kendi içinde bir dünya kurmuşlar. Füze fırlatmaya devam. Öyle bari iki tane sallasan da oraya buraya görsek şöyle bakalım senin parmağının gücünü. Yapar mı? Çin efendisi yap derse belki yapar. Diğer taraftan Yunanistan, Avrupa'nın büyük ayı derdi varken, Avrupa ayıyla uğraşı dururken Yunanistan da şımarık çocuklar gibi anne anne şu Türklere bir şey söyle. Durmadan bu şikayetler, şikayetler, şikayetler. Avrupa Yunanistan'dan bıktı. <laughs> Amerika da Yunanistan'dan bıktı da işte şimdilik bir çıkar var. Onun için onlarla uğraşıyorlar. Onun için Yunanistan'ı kullanıyor. Yunanistan yine Türkiye'yi Avrupa'ya şikayet etti. Türkiye Adalar Denizi'nden, Akdeniz'den, Doğu Akdeniz'den ve Kıbrıs hayallerinden vazgeçmedi. Türkiye bundan vazgeçmedi. Biz de ona göre tedbirimizi alacağız. Avrupa Birliği de bize destek versin diyor Miço. Miço, <laughs> ulan Miço, senin bir güveneceğin Maço, Makaron Efendi. Makaron da şu an kendi derdiyle uğraşıyor. Avrupa'nın totoşunda ayı bas bas bağırıyor. Geleceğim, gireceğim, yıkacağım, geçeceğim. Moskova, Miçotakis'in de derdi Türkiye. Türkler durmuyor. Türkler de bizimle çok uğraşıyor. Ey Avrupa diyor Miço. Uğraşmıyoruz. Biz sadece hazırlık yapıyoruz. Hazırız diyoruz. Çünkü kahraman Türk ordusu her daim hazırdır. Hazırız. Yunanistan dedim, Fransa dedim. Yunan Savunma Bakanı apar topar Fransa'ya gitti. Amerika'nın Yunanistan'ın üzerinden elini böyle yavaş yavaş çekmeye başlaması Yunanistan'da bir tedirginliğe sebep oldu. Yunanistan ya Amerika'ya o kadar üs verdik, Dede Ağacı verdik, orayı verdik, buraya verdik. O kadar adalarımızda Amerika'ya yer verdik. Amerika bize sahip çıkmıyor. En son tahlilde hatırlayın EastMed Boru Hattı projesine Amerika desteğini geri çekmişti. Yunanistan ne yaptı? Yunan Savunma Bakanı apar topar Paris'e gitti. Paris'te Fransız Savunma Bakanı'yla görüştü ve onlardan alel acele Rafael savaş jetlerinden daha fazla göndermesini, hatırlayın Rafael savaş jeti almıştı ve Belharra cinsi savaş gemisini de hızlıca üretip Yunanistan'a göndermesini istedi Yunan Savunma Bakanı. Oo, hayırdır, bu ne telaş, bu ne korku, bu neyin hazırlığı? Diyorum ya, bizler her daim tetikteyiz, bizler her daim hazırlığımızı yapıyoruz. Yunanistan da Rusya'nın Ukrayna'ya olası harekatında, Çin'in Tayvan'a olası harekatında kendisinin yapayalnız kalacağının gayet net farkında. Çünkü Amerika Rus ayısıyla, çünkü Amerika küreselcilerin Çin'iyle uğraşa dururken ona kimse sahip çıkmayacak. Fransa makaron şarabını çeker, ondan sonra parasını fışk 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 sayar. Miçotakis de böyle böyle para verir. Oradan buradan bulduğu borç paralarla. Yapayalnız kalacaksın ey Yunanistan. Sana ne Fransa, ne Avrupa, ne Amerika, ne başka biri sahip çıkmayacak. Sen de akıllı akıllı uslu puslu otur. Oturacak mı? Yok. Sirtaki kafalar mutlak surette bir çılgınlık yapacaktır. Onlara göre çılgınlık. <laughs> Yapın bakalım. Karşınızda çılgın Türkleri göreceksiniz. Göreceksiniz. Yunanistan Selanik'ten farklı bir haber. Selanik'te gizemli bir ses ortalığı allak bullak etti ve oradaki insanlar bir aydan beridir artık çıldırmak üzere, sesin de kaynağı bulunamıyor. Değişik değişik iddialar var. Farklı farklı iddialar var. Ama öyle böyle değil. Bu iddiaların bir kısmı da bizimle ilgili, Türkiye ile ilgili. Yunan basını diyor ki bu ses nereden geldiği belli değil. Bu sesin kaynağı bulunamıyor. İnsanlar bir yandan uhrevi bir ses geliyor, bir yandan değişik bir ses geliyor. Korkuyorlar. Selanik'teki halk, Yunan halkı uyuyamıyor. Uykuları kaçtı diyor Yunan basını. O artık nereyi dürttüyseniz bir şeyler olmuştur. Ey Sirtaki. Acaba farklı bir sistem mi bulduk ki bunların kafasında kafasında çalıp çalıp duruyoruz ya da başka başka şeyler. Neler oldu, neler olacak? Selanik'ten gelen bu sesin gizemi nedir? Belki de belki belli olur. Bilal FZA sizin için takibe devam. Birleşik Arap Emirlikleri'nden Türkiye'ye uzun yıllardan sonra ilk defa yakınlaşma noktasında resmi bir ziyaret yapılmıştı. Hatırlayın, Türkiye'den de geri ziyaret, iadeyi ziyaret yakında Şubat ayında yapılacak. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nde BAE'ye, Yemen'den İran destekli Husiler tarafından biliyorsunuz balistik füze saldırısı ve İHA'lar, SİHA'lar saldırı yapmıştı. Bayağı bir sıkıntı olduydu BAE'de, Abu Dhabi'de. Türkiye BAE'ye yapılan bu saldırıyı kınadı. Husileri kınadı. Ah, bir dakika. Şimdi burada Türkiye'nin Husileri kınaması demek nedir sevgili dostlar? BAE'ye yapılan bu saldırıyı kınaması demek İran'a bir mesaj ve BAE'de bir mesaj, Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir mesaj. Ne deniyor? Ey Birleşik Arap Emirlikleri, seni İran'dan ancak ama ancak bizlere sığınırsan korunursun. Bizler seni İran'dan, Perslerden koruruz. Yemen'de yakın zamanda BAE'nin İran destekli Husilerle bir çamura batacağı, bir bataklığa gireceği söyleniyor. Birleşik Arap Emirlikleri Yemen'de bir bataklığa saplanacak. Bu bataklıktan çıkış noktası ise nefes almak istiyorsa Türkiye ile iyi ilişkiler gütmeli, Türkiye'nin desteğini alması gerektiği iddia ediliyor Arap basınında.
Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'ye yakınlaşması boşuna boşuna değil, sizlere hep diyorum sevgili dostlar. Hep dediğim gibi hepsi ama hepsi tek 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 gelecekler ve dahi geliyorlar da. Bölgede İran'ı da, Rusya'yı da, Amerika'yı da, Çin'i de durdurabilecek en büyük güç Türkiye'dir, Türklerdir. Ve dahi durduruyoruz da. Durun daha. Türk Birliği tam bir oluşsun, tam bir şekle şemale girsin. Ondan sonra varın görün siz. Bir ordularımızı oluşturalım. Türk İslam ordularını bir oluşturalım. Ondan sonra varın görün siz. O günleri biz görürüz görmeyiz. Ama elbet ama elbet o günler tekrardan geri gelecektir. Bu uğurda çalışmaya, uğraşmaya devam Allah'ın izniyle. Türk İslam Birliği dedim. Türkiye, Katar. Katar, Arap Yarımadası'ndaki bizim gözümüz, kulağımız, her şeyimiz. Katar, Arap dünyasında bizim sesimiz, soluğumuz. Tüm işlerimizi Katar'la beraber yürütüyoruz. Katar bizlerle beraber dünyaya açılan bir güç oluyor. Yoksa Katar kendi içinde yok oluyordu. Kim yok ediyordu? Suud, BAE, Bahreyn, Mısır Katar'ı yok edeceklerdi. Ta ki bizim kahraman Türk ordusu Katar'a gidinceye kadar. Katar'a girdik ve hepücüğü birden sesi soluğu kesildi. Katar bizim kara gün dostumuz. Katar'da yakın zamanda Dünya Kupası yapılacak ve bu Dünya Kupası'nı Türk polisi, Türk Çevik Kuvveti koruyacak. Oranın güvenliğini bizler sağlayacağız. Askerimiz hali hazırda yıllardır Katar'da, oranın havasına, suyuna, taşına, toprağına, her şeyine alıştık. Polisimiz de alışsın canım, onlar da alışsınlar. 6 aylık bir süreçte polisimiz orada Katar'da bulunacak, orada oranın güvenliğini sağlayacak ve Katar özel kuvvetlerini, Katar polisini eğitecek. Oranın her şeyine, havasına, suyuna, taşına, toprağına polisimiz de alışsın. Vakti gelince lazım olacak. Geçiyorum Çin'e. Çin yeni Amerika'dır diyorum sizlere her daim. Küreselci Amerika artık evangelist Amerika oldu. Küreselci Çin ortaya çıktı. Küreselci Çin aynı Amerika'nın tarihte yaptığı belalı işleri yapıyor. Çin'e gelen sporcular Çinliler tarafından yuhlandı. Ama gelen bu sporcular kimler? Çin'de biliyorsunuz kış olimpiyatları yapılıyor. Kış olimpiyatları için Çin'e giden siyahi sporcuları oradaki Çinliler yuhladılar, aşağıladılar. İkinci, üçüncü, beşinci sınıf insan muamelesi yaptılar ve hatta insan muamelesi değil başka bir şey muamelesi yaptılar. Azıttılar, azıttılar. Onlar çok azıttı. Onların da parası arttı, onların da gücü arttı, azıttılar. Aynı Amerika gibi. Dünyada insana değer veren Müslümanlıktır. Dünyada insana değer veren İslam'dır. Ve dünyada insana en merhametli gelen Bizler aziz ve necip milletimizdir. Çin'in de bu şımarıklığı çok sürmeyecek. Amerika'da olan olayların benzeri Çin'de de yaşanacaktır. Çin demişken Çin, Türkiye, Uygur konusunda her şey kilit. Türkiye, Uygur Türk'ü kardeşlerimize, soydaşlarımıza sahip çıkmaya devam ediyor. Türkiye güçlendikçe, Türkiye daha daha büyüdükçe Doğu Türkistan, Uygur Türk'ü kardeşlerimizi daha da gündeme getiriyor. Bu Çin'in bayağı bir zoruna gidiyor ve Çin, Türkiye'nin bu yaptığı açıklamalara üstü kapalı tehditvari cevaplar veriyor. Maalesef ama maalesef Çin'de para çok. Dünyanın tüm ekonomik kaynakları Çin'e akıyor ve Çin dünyaya para dağıtıyor. Maalesef böyle. Afrika'ya Çin çökmek üzere. Çin ekonomisiyle birçok noktada büyük adımlar, atılımlar yapıyor. Bizler de Türk Birliği olaraktan kendi ekonomik havuzumuzu oluşturursak, kendi eğitim havuzumuzu, sağlık havuzumuzu, askeri alanda havuzumuzu, teknoloji havuzumuzu oluşturursak o kadar güçleniriz. Ve inşallah bu olacaktır. Hemen bugünden yarına olmaz. Bir çocuk dahi 9 ayda dünyaya geliyor. Sabredeceğiz. Onun olgunlaşmasını, o meyvenin ortaya çıkmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra en güzel meyveleri bizler yiyeceğiz inşallah. Uygur Türk'ü kardeşlerimiz de yalnız değildir. Çin'e yapılan ziyarette yapılan açıklamada Uygur Türkleri hakkında Çin'e hassasiyet konusunda açıklamada bulundu. Ama Çin bunu çok da kabul eder gibi durmuyor. Zaten etmiyor da. En son Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Çin'e yaptığı resmi ziyarette Türk Dışişleri Bakanlığı Uygur Türkleri hakkında hassasiyetimiz, Türkiye'nin hassasiyeti Çinli yetkililere iletildi dedi. Çin aldı bunu, kıvırdı kıvırdı, başka bir şekilde haber ortaya koydu. Çin Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada Türk Dışişleri Bakanlığı bize ziyarete geldi. İşte Çin'de yapılacak 2022 kış olimpiyatları için Türkler oradaki sporun politize edilmemesini söyledi. Saçma sapan bir açıklama. Biz ne diyoruz? Çin ne diyor? Çin biliyor ki onların binlerce yıldır en büyük ama en büyük belası bizleriz. Ve bizlerin de ne kadar güçlendiğini, daha daha ne kadar güçleneceğinin farkında. İnşallah hep diyorum ya sevgili dostlar, Türkiye, Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Katar, Libya, Somali, Balkanlar, diğer Türk dünyası, diğer Türk İslam dünyası ve diğer Türkiye'yi seven, İslam olmayan ülkeler hep beraber bir araya geldiğimiz zaman karşımızda hiçbir güç duramaz ve dahi duramayacak da. Hakkın vaadi yakındır. Ne diyoruz? Onlar istedikleri oyunları yapsınlar. Onlar istedikleri her şeyi yapsınlar. Hep ama hep her daim yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Çan Çin Çon kafalılar şunu çok iyi biliyor ki istedikleri kadar Çin Seddi yapsınlar. 5000 değil, onlara söyleyin 50.000 kilometre Çin Seddi yapmaya başlasın. Bu inşaat ustaları, Türk İslam orduları elbet ama elbet bir gün oralara dayanacaktır. O güne kadar Sabır, sabır. Sefer bizden, zafer Allah'tan. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.